Bölüm 181. Kur'an'ı sık sık tekrarlayıp unutulmaya mahkûm etmemek. Hadis 1002. Ebu Musa'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Şu Kur'an'ı her vakit okuyup tekrarlayınız. Muhammed'in canını elinde tutan Allah'a yemin ederim ki Kur'an'ın hafızadan çıkıp kaçması kösteklenmiş, bağlanmış devenin ipinden kaçmasından daha hızlıdır. Hadis 1003. İbn Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kur'an'ı ezberleyen kimse bağlı devenin sahibine benzer. Deve sahibi onu sık sık gözetirse elinde tutabilir. Eğer onunla ilgilenmezse kaçıp gider.